Yalnızsam Düzelt. Ceyhun Yılmaz, Parantez Yayınları. Yalnızsam Düzelt'te Ceyhun Yılmaz'ın Twitter'da 1 milyon takipçiye ulaşmasını sağlayan tweetlerinden bir seçme bulacaksınız. Ekim 2009'da hayatı anlamama sebep olanlara ve tüm anlamaya çalışanlara selam olsun diye başlayan şiirlerle, güzel sözlerle, sevgiliye seslenişlerle, aşklarla, özlemlerle, ayrılıklarla dolu bir kitap. İnsanım. Nerede bir yalnızlık görsem ucundan alırım bir parça sahibine ağır gelmesin diye.